Hangi gruba dahil edecek? Deccal grubuna. Ve bizim karşımızda Deccal'ın safında biz Müslümanlara karşı mücadele edecekler. Onlardan biri ölürse cenazesine katılmayın. Allahu Ekber. Hasta olursa ziyaretine gitmeyin. Müslüman Müslümanın ziyaretine gitmez mi? Bu da Ebu Davud hadisidir. Dikkat edin dinleyin. Bu hadis kapak olsun inşallah. 72 sapkın fırkadan Mutezile ve Cebriye, günümüz lisanıyla Mutezile ve Cebriye. Mutezile alın yazısı yoktur diyen, Allah kulların ne yapacağını bilmez diyen, Cebriye ise kaderimiz bizi içki içmeye zorluyor, kaderimiz bizi namazsızlığa zorluyor diyen iki sapık fırka. Bu ikisini unutmayın. Ancak Efendimiz Aleyhisselam'ın bu iki fırka hakkında hadisleri vardır. Ta 1400 sene önce söylemiş. Böyle fırkalar çıkacağını biliyor mübarek. Gaybi bilgilerden, Allah Teala'nın kendisine vahyettiği gaybi bilgilerden. Bak ne buyuruyor. Ümmetimden iki grup vardır ki onların İslam'dan hiçbir payları yoktur. Mürciye ve Kaderiye. Mürciye ve Kaderiye. Mürciye ne demektir? Cebriye demektir. Zorlayanlar, raci olanlar, kader bizi zorluyor diyenler. Kaderiye ne demektir? Ehl-i sünnet alimleri bu hadisleri hep şerh etmiştir, açıklamıştır. Kaderiye ise Muteziledir. Allah cüz'iyatı bilmez, kulların alın yazısı yoktur, bunlar uydurmadır diyenler. Bu iki sapık fırkaya, kadersizlere dikkat edin. Televizyonlarda bazı hocalar bas bas kadere inanmak zorunda değilsiniz, teferruattandır diye zikrediyorlar. Bak bir hadis daha söyleyeyim. Bu da Ebu Davud hadisidir. Dikkat edin dinleyin. Bu hadis kapak olsun inşallah. Her ümmetin mecusisi vardır. Mecusisi. Her ümmetin. Ne demek mecusi? Ateşe tapan. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar ateşe tapan insanlar olmuştur ve kıyamete kadar da olacaktır. İlk ateşe tapan kimdir? Kabil'dir. Adem'in hayırsız oğlu. Her ümmetin mecusisi vardır. Benim ümmetimin mecusileri ise kader yoktur diyenlerdir. Var mı şu anda? Var. Televizyonda bas bas bağırıyorlar. Hocamızdır, mücahit adamdır, alim adamdır. Ama adam diyor ki kader yoktur. Allah'ın peygamberi 1400 sene önce söylüyor. Benim ümmetimin mecusileri de kader yoktur diyenlerdir. Hadis devam ediyor. Onlardan biri ölürse cenazesine katılmayın. Allahu Ekber. İslam dininde bizim fıkıh kitaplarımızda cenazesine katılmayacağımız insanlardan şöyle bahsedilir. İslam'ın herhangi bir hükmünü açıkça reddedenin cenaze namazı kılınmaz. Kur'an'ın herhangi bir hükmünü reddedenin cenaze namazı kılınmaz. Allah'a inanmayanın cenaze namazı kılınmaz. Bunun gibi birçok madde vardır. Çünkü bu adam kafirdir. Kafirin cenaze namazı olmaz.
Bak şimdi hadiste diyor ki onlardan bir tanesi, yani kadere inanmayanlardan bir tanesi ölürse siz onların cenaze namazını kılmayın. Hasta olursa ziyaretine gitmeyin. Müslüman Müslümanın ziyaretine gitmez mi? Komşuluk vazifemiz mecbur. Ama adam kadere inanmıyorsa hasta bile olsa ziyaretine gitmeyin. Onlar Deccal taifesidir. Deccal'ın askerleri. Şimdiden yetişmeye başlıyorlar. Allah'ın onları Deccal'e ilhak ettirmesi haktır. Deccal bir gün yeryüzünde vaki olacak, ortaya çıkacak. Ortaya çıktığı anda da Allah Teala bu taifeyi, bu kadersizleri, kadere iman etmeyenleri hangi gruba dahil edecek? Deccal grubuna. Ve bizim karşımızda, Deccal'ın safında biz Müslümanlara karşı mücadele edecekler. Allah Teala bizi kazananlardan etsin inşallah. Amin.